Bu şahıs cinayetten aranıyor. Interpol, Cem Garipoğlu'nun yerini İstanbul'dan kaçtığı ilk günden itibaren tespit etmeye çalışıyor. on sekiz yaşından küçük olan Münevver Karabulut isimli kurbanın cesedi üç Mart iki bin dokuz tarihinde bulundu. Cesedi parçalara ayrılmış bir şekilde İstanbul'da bir çöp konteynerine atılmıştı. Olay yerinde yapılan incelemeler olayın bir cinayet olduğunu ortaya çıkardı. Halen firari olan Garipoğlu hakkında Interpol tarafından kırmızı bülten çıkartıldı. Garipoğlu Avrupa'da, Orta Asya'da, Orta Doğu ve Kuzey Amerika'da olabilir ve sahte kimlikle seyahat ediyor olabilir. Eğer bu şahsı görürseniz, tanıyor veya hakkında herhangi bir bilgiye sahipseniz, lütfen aşağıda adresi belirtilen kurumla çok acele irtibata geçiniz. Verdiğiniz bilgiler gizlilik içerisinde değerlendirilecektir. Cem Garipoğlu isimli katilin adalete teslimi için lütfen bize yardımcı olun.